Beyin pilini hangi hastalıklarda kullanıyorsunuz?
Beyin pilini biz özellikle halk arasında titremeli felç olarak bilinen e, Parkinson hastalığında, e, halk arasında titreme hastalığı olarak bilinen esansiyel tremor hastalığında ve kasılmalarla seyreden, sokakta görmüşsünüzdür küçük genç çocuklar böyle kasılarak yürürler, çok hareketlerine hakim olamazlar ki bu distoni hastalığının bir türüdür ve distoni hastalığının tedavisinde ülkemizde güvenle uygulanmakta.
Evet.
Ancak bu hastalıkların dışında, yurt dışında takıntı hastalığı olarak bilinen obsesif compulsive disorders hastalığında, epilepsi hastalığında güvenle uygulanan bu ameliyat bir yandan da birçok deneysel çalışmaya da e, çığır açmaktadır.
Peki bu ameliyat e, yani neden tercih etsinler? Yani avantajları neler?
Şimdi biz bu ameliyatı ilaç tedavisine yanıt vermeyen veyahut da artık ilaçta belli bir yükseltme seviyesine geldiğimiz için yan etki başlayan insanlarda yapıyoruz. Zaten bu insanların başka çaresi yok. Parkinson için düşündüğünüzde bu insanın başka bir çaresi yok. Bu ameliyatı olacak. Yani artık ilaç tedavisinde en üst noktaya gelmiş. Dozu arttırdığınızda yan etkiler, istenmeyen hareketler başlıyor. Esansiyel tremor dediğimiz hastalıkta da öyle. Titreme hastalığı. Kişi bir bardağı tutamıyor. Yani bir çorbasını içemiyor, bir düğmesini ilikleyemeyecek durumda ve bunun Türkiye'de kullanılabilen sadece iki ilacı var ve belli bir noktadan sonra bu ilaçlar yetersiz oluyor. Dolayısıyla aslında bu hastalıklar için bu ameliyat bir ümit kaynağı. En büyük avantajı bu. Bir diğer avantajı ise kullandığınız, koyduğunuz elektrotlardan verdiğiniz elektrik akımını istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Elinizde kumanda var. İstediğiniz zaman voltajı düşürebiliyorsunuz. Hastalık ilerlerse voltajı arttırıp hastalıkla mücadele edebiliyorsunuz. Tamamen kapattığınızda hasta sanki hiç o ameliyatı olmamış konuma geçiyor. Yani kalıcı hasar bırakmıyor. Ve bir diğer avantajı demin söylediğim gibi piller şarj edilebilir. Yani siz bu pili koyduğunuz zaman hasta on beş sene aynı pille idare edebiliyor ve daha sonra çok küçük bir ameliyatla bu pili değiştirebiliyor. Avantajlar arasında bunları kısaca sayabilirim size.